Selam herkese. Bugün yeniden bir T Y T kampı videosu çekiyorum. Bugün ikinci gün. Umarım siz de çalışıyorsunuzdur. Ek olarak bu videoda YouTube'da hangi hocaları izlediğimi söyleyeceğim. Matematikte hocalara geldiği izliyorum. Çünkü e, daha böyle soruları çözerken yorum yapıyorlar, tartışıyorlar. O benim çok hoşuma gidiyor. Ve biraz daha ciddi bir kanal olduğu için de açıkçası beni çekiyor. E, ardından fizikte benim hocam ve Umut Öncül Akademi'yi izliyorum. Kimyada yine hocalara geldik. E, biyolojide kampüsü beğeniyorum. Çünkü e, kampüsün e, hani biyoloji daha çok çizim tarzı, görülme tarzı olduğu için kampüste çok güzel e, çizimler oluyor. O yüzden onu seviyorum. Türkçe'de yine kampüs. Çünkü benim Türkçe'de çok fazla bir sıkıntım yok. Sadece bir hatırlatma olarak yaptıkları için bence güzel. Tarihte İslam Yayıncılık'tan Mehmet Celal Özyıldız Y K S yazarsanız önünüze çıkıyor zaten. Ben bu tarih, coğrafya, felsefeyi yeni yeni araştırdığım için e, yani bunlar benim için daha güzel geldi. O yüzden e, öneriyorum. Coğrafyada hocalara geldiği beğeniyorum. Zaten tarih ve coğrafya ve felsefeyi T Y T olarak dinlediğim için sadece onları dinleyeceğim. Bir konu bakarım. Belki biraz özet çıkartırım ve e, o özetleri okuya okuya artık testleri de çözerim. Burada tarih ve coğrafyadan da e, Tonguç Akademi'nin e, kitaplarını aldım. Onlar yakın zamanda gelecek. Onları size gösteririm. Ardından felsefede de sosyal hocam. Bunu da yeni fark ettim. Sosyal hocamın tarih ve coğrafyası var galiba. Ona da bakabilirsiniz ama ben felsefesini daha çok beğendim. E, felsefe gerçekten en nefret ettiğim derslerden bir tanesi. O yüzden e, çok daha böyle uzun süren şeyleri yok. E, videolar olmadığı için canı da sıkılmıyor. Ayrıca mesela şey tarihten de bir şey söyleyeceğim. Bu Mehmet Celal Özyıldız Y K S yazdığım zaman zaten karşınıza çıkacak. Ama videoları çok uzun ama hikayeleştirerek anlattığı için benim çok hoşuma gidiyor. Hani nasıl bir dizi izliyorsanız, nasıl bir film izliyorsanız bence bunu da aynı şekilde not çıkarta çıkarta. Hani elinize bir kalem kağıt olsun. Yaza yaza çalışabilirsiniz. Ben böyle de seviyorum. Şimdi masamı toparlayayım. Ee, bir plan yapıp derse başlayacağım.
Geometride ilk defa yeni nesil soru çözüyorum. İyi ki de bu kitabı almışım. Çünkü yeni nesil sorularda o kadar fazla eksiğim var ki. Bakın mesela bu bir soru ama yapamadım bir türlü. Aynı şekilde bu. Sonra bir kitaptan bahsetmiş. Yani çok fazla yanlışım çıktı. Çok fazla boşum vardı. Yanlış değil de boşum çok fazla çıktı. Yeni nesil bilmediğim için. Şimdi onların hepsinin e, soru çözümlerine bakacağım. Ondan sonra da diğer derse geçeceğim. Paragrafı da bitirdim çünkü en çok zorlayan aslında benim paragraf. Ee, paragraf çözerken sıkılıyorum bazen ama bu paragraf çözümünde hiç sıkılmadım. Zamanla yarıştığımı düşünerekten yaptığım için e, açıkçası zevk aldım. Şimdi problemden on altı soru çözeceğim yine. Bir de kimyada dün devam ettirdiğim yeri bitireceğim. Zaten e, çok az bir yer kaldı. Yani bu kadar. <laughs> Ya bakmayın bu kadar sayfa olduğuna, cidden e, altı soru falan var. dokuz soruymuş. Ardından da matematikten bir e, küçük bir video izleyeceğim. O da telefondan yapacağım için onu çekemeyeceğim. Şimdi yaptıklarımı hemen size göstereyim. Şöyle. Görüyor musunuz? Evet. Biraz karanlık çıktı ama bir şey olmaz. Bunları yaptım. Şimdi bunları da e, paragraf, kimya ve matematik yapıp bitireceğim. Ama ben şu an videoyu kapatıyorum. Çünkü saat oldukça geç oldu. Yarın e, tam olarak kaç soru çözdüğümü ve ne kadar ders çalıştığımı zaten söylerim. E, gelecek videoda görüşmek üzere. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. E, hoşça kalın. Bay bay.